Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle torba lastikte dikey ilik açmayı, bakın burada bir tane açmışım. İlik açmayı nasıl yapacağımızı göstereceğim. Ben ilk iliğimi açtım. 10 santim ördüm ve her 10 santime bir ilik koyuyorum. Düğme iliği açıyorum ve başlıyorum. Benim bu lastiğim 12 ilmeklik bir torba lastik ve ben bunu 6-6 ayırarak ilik açma işlemini yapacağım. Örmeye başlıyorum. Bunu bir düz bir terste de yapabilirsiniz. Ben torba lastiğimde kullanıyorum. 5 ve 6. 6 tane ördüm. Bakın 6 tane de burada kaldı. Dönüyorum. Örgümü döndürüyorum. Yarısına kadar geldim, ördüm ve döndürdüm. Yine bu 6 ilmeği örüyorum. İkinci sıram. İkinci sırayı da ördüm. Döndüm. Üçüncü sırayı örüyorum. Diğer 6 ilmeğe dokunmuyoruz. Bakın ileri gitmiyorum. Düzü örüyorum. Tersi örmeden alıyorum. Torba lastik mantığında. Ve üçüncü sıramı bitirdim. Döndüm. Dördüncü sırama. Şimdi diğer şişim uzun olduğu için dönerken biraz zorlanıyoruz. İlkini örmeden alıyorum. Dördüncü sıram. Düzleri ördüm. Lastikte ne örmem gerekiyorsa düzse düz, tersse ters. Döndüm. Bakın. Beşinci sıramı örüyorum. Yine bu 6 ilmekte. Ve geldim 6. sırama. Şimdi 6. sıramdayım. 6. sıramı da örüyorum. Burada 6 sıra oluyor. 6 sıralık bir işlem yapıyorum. Ve döndüm. Bakın şöyle bir boşluk oluştu. Gördünüz mü? Şimdi burada devamını yapalım. İlk önce bu ilk 6 ilmeğimi örüyorum. Bir örmeden al, bir düz, bir örmeden al, bir düz, bir örmeden al, bir düzü ör. Şimdi bakın şurada 3 tane 6 ya, 6'nın yarısı 3. 3 tane ilmek atıyorum. 1, 2 ve 3. Ve devamında bakın terste örmeden al, düz, örmeden al, düz, örmeden al. İkisini birlikte düz ördüm. Ve döndüm. Ters sıradayım. Artık ikinci tarafa yürüdük.
Örmeden alıyorum, düz örüyorum. Normal lastiğimi örüyorum yani. Ve bakın son ilmeğim ve 3 tane attığım yeni ilmeğim var ya, ikisini birlikte şöyle düz örüyorum. Kaldı 2 tane attığım ilmek. Geri dönüyorum. Terste kaldığı için ben tersleri örmeden alıyordum lastiğimde. Düz örüyorum, terse geliyorum, düz örüyorum, terse geliyorum ve ikisini birlikte bedene bağladım. Tekrar döndük. Bakın örmeden alıyorum, düz örüyorum. Yine bu diğer 6 ilmekte işlem yapıyorum. Bakın yine 2 tane kendi ilmeklerim kaldı. İkisini beraber düz ördüm. Bir tane ilmeğim var, geri döndüm. Tersi örmeden alıyorum. Araya attığım 3 tane fazladan ilmeği beraber keserek bitirene kadar bakın bu işlemi yapıyorum. Geldim yine. İpimiz de geldi <laughs> bizimle beraber. Bir ters düz örmeden ördüm, ters örmeden al. Geldim ve bakın son ilmeği ördüm. Artık aldığım ilmekler bitti ve devam ediyorum. Bakın buradan devam etmeye başladım. Ve sıra başına tekrar geldim. Sıra başına gelince bakın iliğim açılmış oldu, düğme iliği. Artık burada diğer düğme iliğine kadar bir düz bir ters lastiğiniz öyle. Torba lastikse benim yaptığım gibi torba lastik olarak bakın örmeye devam ediyorsunuz. Normal hangi işlemi yapıyorsanız bu ipi koparmadan, ip koparmakla uğraşmadan şöyle yapayım ve şöyle göstereyim. Bakın ip koparmaya uğraşmadan, herhangi başka bir işlem yapmadan şöyle yakından da göstereyim. Dikey örgüde, dikey ön bantlar ördüğümüzde düğme iliğini açmış olduk. Böyle pratik bir yolu göstermek istedim. Çünkü bu dikey lastiği, torba lastiği çok fazla kullanıyoruz. Hepimize kolay gelsin. Mutlu örgülerimiz olsun.